Son anket ortaya çıktı. İşte Erdoğan'ı kara kara düşündürecek sonuçlar, Ser araştırmanın son anketi dikkat çekti. İşte Erdoğan'ı kara kara düşündürecek sonuçlar, iktidarın terörsüz Türkiye adımları, mecliste kurulan Milli Dayanışma, Kardeşlik ve Demokrasi Komisyonu komisyonun seçtiği üyelerin P K K lideri vatana ihanetten hükümlü terörist Abdullah Öcalan'ın ziyareti ve görüşmeye ilişkin özetin açıklanmasıyla sürüyor. Okunan özet metne göre Abdullah Öcalan, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ve Milliyetçi Hareket Partisi lideri Devlet Bahçeli'ye gösterdikleri cesaret ve katkı için teşekkür etti. Sürecin başından bu yana verdiği sözlerin arkasında olduğunu, teorik ve pratik imkanlarının bu sözleri gerçekleştirmeye müsait olduğunu ifade etti. Öcalan'ın silahlı yöntemden ayrıldığını, siyasi yöntemi benimsediğini ifade ettiği belirtildi. İktidarın süreç adımları ve Cumhurbaşkanı Erdoğan'a yeniden aday olmanın önünü açacak olan yeni anayasa çağrıları sürerken geçinemeyen ve bağımsız yargı diyen vatandaşlar ve muhalefet erken seçim istemeye devam ediyor, anket firmaları çalışmalarını hızlandırdı. Ser araştırma, beş sekiz Aralık tarihleri arasında iki bin iki yüz seçmen ile C A T I, bilgisayar destekli telefonda anket yöntemiyle, güven aralığı yüzde doksan beş, hata payı yüzde bir virgül doksan beş olarak belirlenen anketin bulgularını paylaştı. Ankette vatandaşlara, bu pazar seçim olsa hangi partiye oy verirsiniz, diye soruldu. Ankette C H P yüzde otuz iki virgül iki ile birinci parti olurken, Adalet ve Kalkınma Partisi diyenlerin oranı yüzde otuz virgül üç oldu. DEM Parti diyenlerin oranı yüzde dokuz virgül dört, Milliyetçi Hareket Partisi diyenlerin oranı ise yüzde yedi virgül iki oldu. Diğer partilerin oy oranı ise şu şekilde. Zafer Partisi beş virgül yedi, İyi Parti dört virgül sekiz, Yeniden Refah Partisi üç virgül yedi, A Parti üç virgül beş, Türkiye İşçi Partisi bir virgül dört, diğer bir virgül sekiz.